Ne almak istiyor onu bakıyoruz. O neymiş elindeki? Çakıl taşlı çikolata.
Ama ben artık bunu sevmiyorum.
Tacim sen neyle ilgileniyorsun?
Gelin gelin şeylere gidelim.
Neylere?
İşte kızların yerine gelin.
Tamam hadi gidelim. Hadi şimdi sakızların yanına gidiyormuşuz. Bakalım ne varmış.
Burada da. Kızlar.
Market turumuza devam ediyoruz. Aa Meryem bak buraya oyuncak gelmiş.
Gel gel.
Aa Meryem oyuncağı beğenmedi. Öf, ne bağırıyorsun kız, ödümü kopardın.
Gel gel.
Tamam hadi sen git göster, ben geliyorum. Neymiş bakalım.
Yeni kızlar.
Aa neler varmış burada.
Abla bir çıksın.
Tamam. Burada da haribolar varmış.
Ne yeni çıkmış.
Neyle hariboymuş o?
Abla çıksın be.
Tamam. Aa tamam Meryem marshmallow varmış, gördün mü? Dişli varmış, balon varmış. Ay şekerler varmış. Çok güzel şey ürünler varmış Meryem. Meryem ne alıyorsun bakayım?
Durun. Sürpriz.
Ne aldın kızım bakayım elindeki yiyeceklere? Metre sakız. Toy Toy aldın. Aa ta Toy Toy'un içinden ne çıkıyordu?
Hayır o toytar değil.
Toy Box. Biz Toy Box'un içinden mi ses cihazı çıkıyor?
Bunu daha önce denemiştik tekrar.
Anne bunu alalım mı?
Aa ta çok güzel bir oyuncak bulmuş markette. Hot Wheels'ın. Neyi bu?
Bakın.
Meryem de Lol'un sakız bulmuş.
Apple City'nin şeyi canavarlı oyuncağı.
Çok güzelmiş. Bak buraya elektrik süpürgesi gelmiş. Meryem'in en sevdiği balon makinesi gelmiş.
Ama kırıktı kırıktı.
Meryem Barbie'li köpük makinesi gelmiş.
Bunu yapayım mı?
Yap bakayım olacak mı? Aç bakayım. Abisi açar mısın? Abi bize hemen yardım etsin. Açabildiniz mi? Bakayım ya balon oluyor mu? Oo, bir sürü balon oldu. Gördün mü? Meryem markette baloncuk makinesiyle balon yapıyor arkadaşlar.
Olmadı.
Tamam Meryem. Onları bırakalım anneciğim. Bu gerçekten bir sürü balon oluyormuş Meryem. Hadi ne yapıyoruz biliyor musun? Hadi onu bırakıyoruz Meryemciğim. Kasaya gidiyoruz. Alalım mı bunu baloncuğu sana?
Durun. Benim sakızlarım nerede ya?
Meryem'in sakızlarını gören var mı? Meryem'in sakızları kaybolmuş arkadaşlar.
Gelin tekrar alalım.
Hayır tekrar almayacağız. Onları bulursan alacağım. Bulamazsan almayacağım. Bak burada box torbası varmış. Meryem sakızını, toy box'unu ve lol sakızını kaybetmiş arkadaşlar. Acaba nereye koymuş olabilir?
Anne.
Meryem'in boyu yetişmiyor ta box torbasına vurmaya.
İkisinden birinin ses kaydedici var. Buldum. Şarkaladım şarkaladım. Vallahi.
Bakayım.
Vallahi.
Bakayım ona. Nereden anladın olduğunu?
Vallahi alalım. Ses çıkmıyor, bir şey çıkmıyor. Alalım alalım.
Yani bunlardan çıkacağına emin misin?
Bence çıktı. Bu ikisinden çıkacağına eminim.
Emin misin?
Eminim, alalım.
Tamam, ben senin için bu ikisini alıyorum ve açacağız şimdi.
İkisini al. İkisinden ses çıkmıyor.
Ya çıkmazsa? Ya da birinden ses kaydedici, öbüründen de bir şey
Bakacağız. Evet.
Bundan da hiç ses
çıkıyormuş.
Hayır hayır. Hayır bundan.
çıkmıyor.
Ay bir dakika. Bir de bir şey daha çıkıyor ya.
Bundan çıkıyor çıkıyor.
Onun adı ne çocuklar?
Ses kaydı neydi, hesap makinesi.
Hesap makinesi. Tam Meryem ikisinden de çıkıyormuş.
İkisinden alalım.
Hadi gidip alıp parasını verelim ve deneyelim.
Evet arkadaşlar şimdi aldık.
Hadi.
Bu orada kapıda deneyeceğiz. Bir tanesi ben, bir
6,5.
Hemen veriyoruz.
tanesi sen.
Bakalım, heyecanla bekliyoruz içinden ne çıkacak.
Evet arkadaşlar şimdi
Marketten çıkıyoruz ve birini Meryem, birini Taha açacak.
Açıyorum.
Heyecanla bekliyorum. Bakalım çıkacak mı içinden? Oturun bakayım şuraya ikiniz de. Bakalım hangisinden ses cihazı çıkacak. Ya çıkmazsa?
Sakız.
Sakız mı var? Hayır hayır, şimdi içindeki hediyeleri açalım. Sakızı açmayalım.
Yok, sakızı şimdi açmayacağım şöyle.
ben de sakız açacağım.
İçindeki hediyeleri merak ediyorum. Milletin o kadar bekleyip de bulamadığı ses cihazını.
Ay. Hayır.
Ya Taha ya, ne çıktı?
Mısır.
Mısır çıktı. Meryem bakalım. Oğlum öyle kolay çıkmıyormuş biliyor musun? Bizim de aslında var ya, ne yapıyorlarmış biliyor musun çocuklar?
Kalem. Mıknatıs.
Mıknatıs getiriyorlarmış. Önünde oturup mıknatısla şey oluyormuş. Meryem'e de çıkmadı ya. Abisi Meryem'e yardımcı olur musun?
Var Meryem, bakayım bak çıkmıştı. Aa, bir tane alalım mı?
Hayır, bakacağım. 2 tane alacağım dedim. Söz verdim size. Bakayım ne çıktı. Hadi Taha birazcık hızlı olur musun?
Yap. Çıkmıyor ki.
Arkadaşlarım merak ediyor.
Aa.
Ha yapboz mu çıktı Meryem dedi.
Yapboz değil.
Ya Meryem hiç güzel bir şey çıkmadı ya.
Allah.
Biz de hesap makinesi çıkacak diye ümitlendik. Olsun, bir dahaki sefere yaparız çocuklar.
Anam.
Ne diyoruz?
Evet. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Meryem el salla arkadaşlarına. Sen de söyle bakayım ne yapacaklar mı?